Evet, merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde basınç konusundan söz etmiştik. Bu dersimizde de rüzgarlar konusunu işleyeceğiz. Rüzgarlar basınç konusuyla çok bağlantılı bir konu zaten. Ee, öncelikle rüzgarın tanımıyla başlıyoruz. Rüzgar, yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezlerine doğru gerçekleşen hava hareketidir diyoruz. Rüzgarı anlatabilir ki anlatabilmemiz için önce rüzgarla ilgili bazı tanımları da vermemiz gerekiyor. Önce rüzgarın hızıyla başlayalım. Rüzgarı oluşturan hava kütlesinin hızına rüzgar hızı denir. E, rüzgar hızı anemometre adı verilen ölçekle ölçülür arkadaşlar. Aletle ölçülür. Rüzgarın hızını etkileyen bir takım etmenler var. E, bunlardan birincisi basınç merkezleri arasındaki uzaklık arkadaşlar. E, basınç merkezleri arasındaki uzaklık arttıkça rüzgarın hızı azalır. Yani basınç merkezleri arası uzaklık ile rüzgar hızı ters orantılıdır. Evet, demek ki merkezler arasındaki uzaklık artınca rüzgarın hızı azalıyormuş. İkinci özelliğimiz basınç merkezleri arasındaki basınç farkı arkadaşlar. Merkezler arasındaki basınç farkı arttıkça rüzgarın hızı artar. Yani burada doğru orantıdan söz ediyoruz. Basınç merkezleri arasındaki basınç farkı arttıkça diyoruz, rüzgar hızı artar. Bir önceki konumuzda da hatırlarsanız doğru orantı, ters orantı grafiklerinden söz etmiştik. Şimdi şurada çizmek istersek örneğin e, ters orantı grafiğimiz şuydu hatırlarsanız. Doğru orantı grafiğimiz nasıldı? Bu şekildeydi. E, gelelim yer şekillerine. Yer şekilleri e, sürtünmeyi artırdığı için rüzgar hızını etkileyen bir unsur. Engebe arttıkça, engebe arttıkça rüzgar hızı azalır. O halde arkadaşlar engebenin çok olduğu bölgelerde rüzgarın hızının daha az, engebenin az olduğu yerlerde ise rüzgarın hızının daha fazla olduğunu düşünebiliriz burada. Dördüncü unsurumuz ise dünyanın günlük hareketi. Günlük hareket biliyorsunuz dünya batıdan doğuya kendi ekseni etrafında bir hareket sürdürüyor. Ve bu hareketin sonucunda bir savrulma etkisi oluşuyor. Bu savrulma hareketi e, rüzgarın hızını ve yönünü etkilemektedir arkadaşlar. Bunun sonucu olarak e, rüzgarlar kuzey yarımkürede sağ, hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna doğru sapar. Demek ki dünyanın günlük hareketi rüzgarın Hızını ve yönünü etkiliyor. Etkiliyor. Buna bağlı olarak ne oluyormuş arkadaşlar? Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede hem yönü değişiyor hem de hızı değişmektedir diyoruz. Gelelim rüzgarın yönüne. İkinci kavramımız. Rüzgarın yönü yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru esiş doğrultusuna rüzgarın yönü diyoruz. Burada hakim rüzgar yönü kavramından da söz etmemiz lazım. Belli bir alanda belli bir süre içinde rüzgarın en çok estiği yöne biz hakim rüzgar yönü diyoruz. Şurada küçük bir grafik hazırladım sizin için. Hakim rüzgar yönü e, yer şekillerinden e, ve diğer bir takım unsurlardan da etkileniyor. E, hakim rüzgar yönünü tespit ederken arkadaşlar bir grafiğimiz var. Bize rüzgarın hangi yönden hangi sıklıkta estiği verilmiş olsun ve biz bundan yararlanarak bir grafik çıkaralım örneğin. Kuzeyden yirmi kez esmiş. E, şimdi yönlerimizi yazalım. Ana yönlerimizi biliyoruz herhalde. Güney, batı, doğu, kuzey, batı, kuzey, doğu, güneydoğu ve güneybatı. Şimdi yerleştirdiğimizde kuzeyden yirmi kez estiğini söylüyor bize e, verilen ölçekte. E, kuzeydoğudan yirmi beş kez estiğini söylüyor. Bunu hemen işaretliyorum. Doğudan otuz kez, otuza kadar gittim, içini taradım. E, Güneydoğudan yetmiş kez, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yetmiş kez. Yani bu her birimin on esiş olduğunu düşünerek yapıyoruz bu grafiğimizi. Şimdi çıkan sonuç size gösterecek yönü. Güneyden otuz kez esmiş. Bakıyorum. otuz kez. Evet. Güneybatıdan otuz beş kez. on, yirmi, otuz beş. Şöyle gene taradım. Evet. Batıdan yirmi beş kez esmiş. Ve kuzeybatıdan seksen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. seksen kez de buradan estiğini veriyor bana. Şöyle şeklime baktığım zaman kuzeybatı, güneydoğu doğrultusunda esiş miktarının fazla olduğunu görüyorum. Bu da bana hakim rüzgar yönünün bu bölgede hakim rüzgar yönünün kuzeybatı, güneydoğu doğrultusunda olduğunu gösteriyor. Peki bu nelere bağlı? Bu özellikle yer şekillerine bağlı. Örneğin bir dağ silsilesinin doğrultusu, bir akarsu vadisinin varlığı veya bir boğazın varlığı rüzgarın bu şekilde kanalize olmasına sebep olmaktadır.
Şimdi gelelim rüzgarın yönünü etkileyen etmenlere. Rüzgarın yönünü etkileyen etmenlerden birincisi basınç merkezlerinin konumudur diyoruz arkadaşlar. Rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Eğer yüksek basınç merkezi kuzeydeyse rüzgar kuzeyden gelecektir. Yüksek basınç merkezi batıdaysa rüzgar batıdan gelecektir. Yani rüzgarın basış, esiş yönüne bakarak biz ne yapabiliriz? Basınç merkezlerinin konumunu tahmin edebiliriz. Evet, ikinci özelliğimiz yer şekillerinin uzanış doğrultusu diyoruz. Yer şekillerimiz hangi doğrultuda uzanıyorsa rüzgar daha çok o yönde esecektir. Örneğin Ege bölgesini düşünelim. Ege bölgesinde dağlar batı-doğu doğrultusunda uzanır ve rüzgarın en çok batı-doğu yönünde estiğini görürüz. Aslında Türkiye'de genel olarak dağlarımızın batı-doğu doğrultusunda uzandığını hepimiz biliyoruz. Bir akarsu vadisinin varlığı veya bir dağ silsilesi ya da bir boğazın varlığı, örneğin Çanakkale Boğazı kuzeydoğu güneybatı doğrultusunda uzandığı için bu bölgede rüzgarın daha çok kuzeydoğu güneybatı doğrultusunda estiğini söyleyebilirim. Az önce çizdiğimiz hakim rüzgar yönü grafiği de aslında bunu bize anlatıyor. Üçüncü unsurumuz dünyanın günlük hareketi arkadaşlar. Dünyamız kuzey, e, dünyamız batı doğu doğrultusunda dönmektedir. Batıdan doğuya doğru hareket eder. Bu dönüşün e, rüzgarların yönü üzerinde etkisi olduğunu biliyoruz. Savrulma etkisi yaratıyor. E, ve kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede basınç merkezlerinde rüzgarın esiş yönü, daha doğrusu e, hava hareketi bize bunu zaten göstermektedir. Örneğin alçak basınç alanlarını düşünelim. Bir önceki dersimizde alçak basıncı anlatmıştık hatırlarsanız. Ve demiştik ki alçak basınç merkezlerinde rüzgar neydi? Çevreden merkeze doğruydu. O zaman çevreden merkeze. Biz alçak basınç merkezimiz kuzey yarımkürede. Şöyle yazıyorum, alçak basınç, alçak basınç daha dikkat çekici olması için. Kuzey yarımkürede sağa sapıyor arkadaşlar ya da biz bunu S harfi çiziyor olarak da söyleyebiliriz. O zaman daha kolay aklımızda kalabilir. Kuzey yarımkürede baktığımızda şöyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Güney yarımkürede ise tam tersine ters S harfi çizdiğini görüyoruz. Eğer alçak basınçsa çevreden merkeze ise okun ucu içeri doğrudur arkadaşlar. Burada da içeri doğru olacak. Ne yapıyorum? Şu şekilde bunu tamamlıyorum ve gene okları içeri. Bakın kuzey yarımkürede bir alçak basınç merkezinde ne yaptı? Rüzgarın savrulma yönü bu şekilde oldu. Güney yarımkürede de gene aynı şekilde bunlara uygun olarak çizdiğimde şeklim bu oluyor. Gelelim yüksek basınç merkezlerine. Yüksek basınç merkezlerinde Hatırlayalım. Neydi? Merkezden çevreye doğruydu hava hareketi. Gene kuzey yarımkürede S harfi çizecek. Onun için bunu baştan çiziyorum ben size. Güney yarımkürede de ters S harfi çizecek. Bunu da çizdim ve merkezden çevreye dedim. O zaman dışarı doğru esiyor gördüğünüz gibi. Evet, burada da aynı şekilde tamamlıyorum. Ve arkadaşlar bizim karşımıza soru çıktığında direkt bu bilgileri düşünerek ne yapabiliriz? Doğru cevabı bulabiliriz. Evet, şimdi bunları anlattıktan sonra rüzgar çeşitlerinden söz etmek istiyorum size. Hemen bu kısmı siliyorum. Size rüzgar çeşitlerini anlatacağım. Evet. Biz rüzgar çeşitlerinde ilk olarak sürekli rüzgarları görüyoruz arkadaşlar. Sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar adından da anlaşılacağı üzere sürekli esen rüzgarlar. Yani yıl boyu, yıl boyu yön ve yer değiştirmeden esen rüzgarlardır. Evet, bunlardan ilk olarak e, alizelerden söz edelim. Alize, hemen şurada bir şekil üzerinde gösterirsek daha güzel olacak. Ekvator otuz derece, altmış derece, otuz, altmış. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde basınçtan söz ederken bunların özelliklerini söylemiştik. Ekvatorda termik, termik alçak basınç. Şurayı da silelim biraz dersimizi engellememesi için. Evet arkadaşlar, bekletiyorum sizi ama. Evet, ekvatorda termik alçak basınç, kutuplarda termik yüksek basınç, termik yüksek basınç, otuz derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç, dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç, dinamik alçak basınç. Şimdi kuralımız neydi? Daima rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca esecek. Alize rüzgarları otuz derece dinamik yüksek basınçtan ekvatordaki sıfır derecedeki termik alçak basınca doğru gerçekleşen hava hareketi. Bu rüzgarlar aslında kuzeyden güneye esmesi gerekirken dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda arkadaşlar savrulmaya uğruyor ve bu şekilde yön değişikliğine uğruyor. Ee, gördüğünüz gibi kuzeydoğudan güneybatıya, kuzey yarımkürede kuzeydoğudan güneybatıya doğru esen rüzgarlar. Güney yarımkürede de güneydoğudan kuzeybatıya doğru esiyor. Sonuç olarak karaların batı kıyılarına, karaların Batı kıyılarına, pardon özür dilerim, doğu kıyılarına. Doğu kıyılarına doğru esen rüzgarlardır. Geçmişte bunlar Avrupa kıtası ile Amerika kıtası arasında ticarette kullanıldığı için bunlara ticaret rüzgarları da deniyor arkadaşlar. Ticaret rüzgarları. Neden? Gemiler, yelkenli gemiler hareket ederlerken bu rüzgarlardan faydalanmışlar. O nedenle ticaret rüzgarları adını da almaktadırlar. Ee, ve dediğimiz gibi yıl boyunca esişlerini sürdüren rüzgarlardır. Alizeler yeryüzüne yakın e, kısımda, yani alt kısımlarında, troposferin alt kısmında bu şekilde eserlerken ekvatora geldiklerinde ısınırlar ve yükselirler. Bu kez ters alizeler olarak üstten kutuplara doğru hareket ederler ve bu ters alizelerin otuz derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç merkezlerini oluşturduğunu gene bir önceki dersimizde size hatırlatmıştım, hatırlarsanız. Evet, ikinci rüzgarımız batı rüzgarları. Evet, batı rüzgarları arkadaşlar otuz derece dinamik yüksek basınç merkezleriyle her iki yarımkürede, altmış derece dinamik alçak basınç merkezleri arasında esen rüzgarlardır. Evet, bu rüzgarlar gördüğünüz gibi burada bir kıta, Avrupa kıtasının olduğunu düşünürsek, kıtanın batı kıyısına, evet, kıtaların batı kıyılarına doğru eserler ve yağış bırakırlar. Evet, Batı Avrupa'da ya da e, işte kıtaların batı kıyılarında, Kuzey Amerika'nın batı kıyısında, kıtaların batı kıyılarında orta kuşakta yağışın bol olmasının nedenlerinden birisi neymiş arkadaşlar? Batı rüzgarlarının varlığı. Üçüncü rüzgarımız ise kutup rüzgarlarıdır. Kutup rüzgarları arkadaşlar tabii ki tahmin edeceğiniz gibi kutuptaki termik yüksek basınç merkezinden altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınca doğru esecek. Yani doksan derece kuzey ve güney paralellerinden nereye doğru esecek? altmış derece kuzey ve güney paralellerine doğru esecek. Ve doksan derece kuzeyde termik, termik yüksek basınç, altmış derecede ise altmış derecede ise ne var? Dinamik alçak basınç. Gördüğünüz gibi yüksek basınçtan alçak basınca doğru esti. Aynı zamanda bu rüzgarlar gittikleri yere, geldikleri yerin sıcaklık özelliklerinde ne yapmaktadırlar? Götürmektedirler. Örneğin kutup rüzgarları kutuptan, yani soğuk bölgeden geldiği için sıcaklığı düşürürken, batı rüzgarları daha sıcak olan bir yerden geldikleri için sıcaklığı artırmaktadırlar. Biz bunlara sürekli rüzgarlar adını veriyoruz. Ee, gelelim devirli rüzgarlarımıza.
Evet, devirli rüzgarlarımızı iki şekilde inceliyoruz. Bir, günlük devirli rüzgarlar. İki, e, yıllık ya da mevsimlik, yıllık devirli rüzgarlar diyoruz arkadaşlar. Günlük devirli rüzgarlarımız meltemler. Bu rüzgarların aslında ana oluşum nedeni bir, karalarla denizler arasındaki ısınma farkı. Biz bunu hatırlarsanız daha önce de söylemiştik bir önceki dersimizde. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğuyordu. Denizler geç ısınıp geç soğuyordu. Ee, ve gene dağlarla vadiler arasındaki ısınma farkı. Bir de günlük hareket arkadaşlar. Günlük hareket. Günlük hareket neden etkili? Gün içinde sıcaklık değiştiği için. Günlük harekete bağlı olarak gündüz sıcaklık artar, gece sıcaklık azalır. Bu da farklı merkezler arasında farklı sıcaklık koşullarının oluşmasına neden olur. Bu meltemlerden öncelikle e, Karadeniz meltemlerinden bahsedelim. Karadeniz meltemleri karalarla denizler arasında esiyor dedik. Şimdi sanıyorum e, sadece meltemleri anlatabileceğiz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi burası kara, burası deniz diyelim. Gündüz olsun bu. Gündüz yaşanan durumu söyleyelim. Gündüz karalar çabuk ısındıkları için sıcaktırlar ve alçak basınç merkezidirler. Denizler ise daha soğuktur ve yüksek basınç merkezidir. Ne olması gerekiyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca. O zaman denizden karaya doğru esen ne oldu arkadaşlar? Deniz meltemi. Gündüz deniz meltemi. Gece ne olacak peki? Bu kez durum tam tersine dönecek, değil mi? Evet, bu kez gece kara soğuduğu için yüksek basınç, deniz ise henüz sıcak olduğu için alçak basınç durumunda. Ne yapması gerekiyor? Karadan denize doğru esmesi gerekiyor. İşte bunlar gün içinde sürekli yer değiştirerek estikleri için biz bunlara kara deniz meltemleri diyoruz. Kara deniz meltemleri arkadaşlar e, yön değiştirerek esiyorlar ama e, aradaki basınç farkı çok şiddetli olmadığı için yağışa neden olmuyorlar. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar size dağ vadi meltemini anlatmam gerekiyor. Üst kısımdan silerek anlatalım. Evet, dağ, vadi Meltemi. Dağlarla vadiler farklı ısınma özelliğine sahipler arkadaşlar. Dağlarla vadiler farklı ısınma özelliğine sahip. Neden? Vadilerde nem daha fazla olduğu için daha e, yavaş ısınıp yavaş soğurken dağlar daha hızlı ısınıp daha hızlı soğuyor. O halde gündüz arkadaşlar dağ daha sıcak olduğu için alçak basınç alanıdır. Vadi ise oraya göre daha soğuk olduğu için yüksek basınç alanıdır. Böylece vadiden dağa doğru esen vadi meltemi oluşur. Gece ise bu kez dağın üst kısımları nem az olduğu için soğudu, daha soğuk ve yüksek basınç merkezi. Vadi ise daha sıcak olduğu için alçak basınç merkezi. Böylece dağdan vadiye doğru esen dağ meltemi oluşur. Böylece arkadaşlar dağ vadi meltemlerini de anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde diğer e, rüzgarlarımızla devam edeceğiz.